Bu tamamen yapısal bir şey ve o yapısal kirişlerin tekrarlanması bir ritim kazandırmış. Tamamen ahşap sedir ağacından kolonlar ama Roma başlıkları, Korint, işte Dor vesaire başlıklar da var. Roma'dan kalmış başlıklarını kullanmış, hiç şey yapmamış. Yani yakışık alır mı <laughs> ya da hepsi uyuyor mu, uymuyor mu filan diye değil. Uyması için elinden geleni yaparak sedir kolonlar, yani bunu Roma olsa tabii ki mermerden yapardı. Ama işte bu Ahi kendi için bu kadar yapabilmiş. Ama burada müthiş bir sadelik var bence. Ve sadece işlevsel, bakın bu orta mekanı geliştirmek, iki yan mekanı da geliştirmek için basit bir inşaat teknolojisiyle yerel malzemeleri kullanarak işte mekanı elde etmek ve mümkün olduğu kadar çok insanı bu caminin içinde toplayabilmek için küçük bir mühendislik, daha doğrusu buna ustalık demek lazım. Ustalık becerisi göstermiş. Fakat burada mesela bu ritmin tekrarlanmasından doğan bir estetik oluşmuş bence. Bu kolonlar, kirişler, kirişlerin tekrarlanması, sıklığı, işte çatıyı kapatabilmek için bunu yapmak zorunda. Ve büyük bir mekanın çatısını kapatmak istediği için bunları böyle bu biçimde kullanmış. Şeyde karşımızda bir çini mihrap var. Bu çini de, yani burası bir 13. yüzyıl camisi. 13. yüzyıl
Bu işçileri.
Çini Anadolu'da her zaman vardı. Yani Bizans özellikle İzmit vesaire gibi kentler her zaman Çinici olan kentlerdi. Çini burada da kullanılmış. Çok güzel kullanılmış bence. Ama bu Çini'nin başka hiçbir yerde görmediğim bir özelliği var. Tabii ki burada geometrik formlar ve işte yapraklar, bitkiler, nar ağacı, üzümler falan filan var. Fakat ben bunu bilmiyordum. Yani ben buraya bakıyordum. Ama Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kitabında okuyunca anladım. O ejderhadan bahsediyor. Ya ejder nerede filan dedim. En sonunda gördüm. Tepede bir ejder var. Böyle bir ejderli mihrap ben başka hiçbir camide görmedim. O öyle çok gerçekten görkemli. Niye var? Hangi mitoloji, İslam'ın neresinden bu ejderle bağlantı kuruluyor falan bilmiyorum ama yapmış.
Evet. Bir de kıbleye koymuş.
Evet, yani mihrabın üstüne koymuş.
Üstüne koymuş. Ya, namaz kılıyor o tarafa doğru.
Evet.
Peki nar ağacı diyorsunuz. Nerede nar ağacı?
Nar ortadaki şey de var bakın, narlar. Ağaç değil de böyle meyve,
Hı.
Nar demeti.
Meyveleri mi?
sembolik bir şekilde birazcık sembolik olarak. Bu da bir ceviz minber. Bu da orijinal bir minber. 13. yüzyıldan kalma. Müthiş bir ustalık gerektiriyor. Bakın yani sanat, ustalık, incelik varsa var. Ama bu gösteriş için değil, bu bir saygı için ve olması gerektiği kadar da yetinilmiş bir süsleme var. Yani bu özeni gösteriyor sadece.
Kuyruğuna bakarsanız şey kuyruğu, çatal.
Ama mesela işte Selahattin camileri dediklerinde işte büyük kubbe yapayım, büyük bilmem ne yapayım, büyük de Ayasofya'ya yarışayım da ondan bir metre büyüğünü yapayım falan. Öyle bir arayış değil. Bu kendi halkı için mütevazi bir arayış. Pek düzgün bir arayış. Sadelik içinde ve yani kendi sesini böyle yükseltmeden ve bağırmadan kendi halkıyla mümkün olan en doğal ilişki içinde, doğal ışıkla, doğal yapıyla, doğal malzemeyle, kendi anlayışıyla kurulmuş bir mekan olduğu için Aslanhane Ankara'nın o kimliği dediğimiz her neyse ve varsa ona en çok katkıda bulunan ögelerden birisi zannediyorum.
Ankara'nın ekososyalist gezisi gibi oldu.
<laughs> Ama